Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. TYT 2X kampının ikinci gününün ikinci videosu. Karşımızda sayı basamakları sevgili arkadaşlar. Sayı basamakları çok önemli bir konu. Hem TYT'de çıkıyor hem AYT'de çıkıyor. Aynı zamanda birkaç konunun birleşimiyle çıkıyor. O yüzden sevgili arkadaşlar sayı basamaklarını çok sağlam bir biçimde öğreneceğiz. Ve çıkabilecek kritik, tehlikeli, şimdiye kadar çıkmış soruların benzeri soruları bugün burada çözeceğiz. 2x bunun için var. Hazırsanız video 2x almayın ama zaten 2x olduğu için normal beni izlerseniz zaten tüm kısmı kapmış olacaksınız. Kendi YouTube kanalımda bu konuyu 3 videoda veya 4 videoda anlatıyorum. Ortalama 3,5 saat sürüyor. Burada 25 dakikada özetlemeye çalışacağız. Başlayalım. Sevgili arkadaşlar ilk olarak terim sayısını bulmayı bilmeniz gerekiyor. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 şeklinde terim sayısını buluyoruz. İkinci kısım terimler toplamı. Terimler toplamı arkadaşlar terim sayısıyla buradaki ifadenin çarpımı. Peki buradaki ifade ne? Ortanca terimdir sevgili arkadaşlar. İlk terimle son terimi topla 2'ye böl, ortanca terimi bul. Yani ortanca terim OT çarpı terim sayısı bize arkadaşlar terimler toplamını vermiş oluyor buradaki ifadede. Şimdi bakın arkadaşlar bu bizim açımızdan çok önemli. Çünkü bizim mutlaka bilmemiz gereken bir tane formül var. Bakın birden n'e kadar olan sayıları bu şekilde yazdığım zaman bu sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Hocam peki bu 2'den başlayıp şöyle işte 4, 6 nokta nokta bir yere kadar. Bana ne abi? Bana ne? Beni bağlamaz. Beni ilgilendirmez. Ben ne yaparım? Abi ben terim sayısını biliyorum. Terim sayısını bulurum. Ortanca terim ilk terimle son terim toplayıp 2'ye bölerim. Çarpımı bunların toplamı olur. Ben o formülleri ezberlemek zorunda değilim. O yüzden sevgili arkadaşlar terim sayısı çarpı ortanca terim eşittir terimler toplamı. Bu kadar net bir şekilde var. Size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer bu konuyu daha derinlemesine öğrenmek istiyorsanız, bu formüllerin her birinin nereden geldiğini öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımdaki uzun olan TYT kampında bunu net bir biçimde anlattım sizlere. Çok işinize yarayacak. Şimdi gelelim buraya. Bakın arkadaşlar en büyük sorun bu. Bakın birinci gün işte 11 tane soru çözmüş. İkinci gün 14 tane soru çözmüş. Üçüncü gün 17 soru çözmüş. Bakın arkadaşlar soru çözümleri gördüğünüz üzere üçer üçer artıyor. 20. gün kaç soru çözmüştür diyor. Şimdi arkadaşlar mantık şu şekilde işliyor. Bakın birinci günle ikinci gün arasında bir gün var. O zaman buradaki artış miktarı bir tane 3 oluyor. Birinci günle üçüncü gün arasında iki tane gün var. O zaman buradaki artış miktarı 2 tane 3 oluyor. 2 çarpı 3 artıyor. Yani aradaki farka bakın birinci ile 20. gün arasında 19 gün var. O zaman buradaki artış miktarı 19 tane 3 artıyor. 19 çarpı 3 kaç eder arkadaşlar? 57 eder. Ama 11'in üzerine ekleyeceğiz 57'yi. O zaman ne oldu? 57 artı 11 68. O zaman 68 soru çözer 20. günde. Yani günler arasındaki fark kadar artış miktarını çarpıp birinci günün üzerine ekliyorsun. Ya da kaçıncı günden itibaren gidiyorsan onun üzerine ekliyorsun. İlla birinci günden gitmek zorunda değilsin. Şöyle geri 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 gelelim arkadaşlar. Şöyle iyice geri gelelim. Mesela bize üçüncü günü vermiş, 20. günü istiyor.
Bakın 3 ile 3 ile 7 20 arasında kaç fark var? 17 var. O zaman buradaki artış da 17 çarpı 3. Yani bu kaç oldu arkadaşlar? 51. Ama bunun üzerine ekleyeceksin 51'i. O zaman kaç oldu? 68. O zaman burası da 68 oldu. Tabi böyle olduğu gibi geri de dönebiliriz sevgili arkadaşlar. Bakın gelelim buraya. Burada 14. günde 70, 13. günde 66. Yani 4 4 geri gidiyor. Bana diyor ki 3. günde kaç soru çözer onu bul diyor. Şimdi bak 14. günden 3. güne kaç gün geriye gitmiş bu sefer? 11 gün geriye gitmiş. O zaman her birinde 4 4 azalıyormuş. 11 çarpı 4 yani 44 geri gidecek. 44 geri giderse arkadaşlar ne olur? 26 tane soru çözmüş olur. Yani bu sefer de geri döndürdük. Yani ileri de gidebiliriz, geri de gidebiliriz. Yani aradaki fark o kadar artış miktarı çarpıp üzerine ekliyorsun veya geri dönüyorsan da çıkarıyorsun. Bu bizim açımızdan çok hızlandıran bir şey. Bu çok basit şey bile büyük bir probleme yol açabiliyor sizler açısından. O yüzden mutlaka bunu burada göstermek istedim sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen seçtiğim sorulara geçiyorum ve seçtiğim sorularda hem tüm bu mantıkları hem de tüm bu formüllerin baştan sona üzerinden geçmiş oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumuz bu. Diyor ki Ahmet, Betül ve Canan birer yıl arayla doğmuş 3 kardeştir. Ahmet'in yaşının 2 katı Canan ile Betül'ün yaşları farkının 9 katına eşittir. Şimdi arkadaşlar bu çok önemli bir veri. Neden? Şimdi bunlar ardışık yaşlarla doğmuş. Şimdi kim kimin önünde bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Ahmet'in yaşının 2 katı Canan ve Betül'ün yaşları farkının 9 katına eşittir. Şimdi arkadaşlar Canan ve Betül yan yana olabilirler. Yani yan yana derken aralarında bir fark olabilir. Şimdi aralarında bir fark, yani Canan ve Betül'ün arasında bir fark varsa, bir yaş fark varsa arkadaşlar, bu bir yaş farkının 9 katı, yani 1 çarpı yani 9 neymiş? Ahmet'in yaşının 2 katına eşitmiş. Böyle bir şey mantıklı değil arkadaşlar. Çünkü 9 herhangi bir şeyin 2 katına eşit olamaz. O zaman ben şuradan şunu anlıyorum. Diyorum ki buradaki soruda bakın çok güzel bir soru olmasının sebebi bu. Bu tam bir sınav sorusu, onu söylemek isterim. Şimdi bakın arkadaşlar, Canan'la Betül'ün aralarındaki yaş farkının 9 katı başka bir şeyin 2 katına eşitse o zaman Canan'la Betül arasında sevgili arkadaşlar 2 yaş vardır. Yani Ahmet ortadadır. Neden? Çünkü 2 yaş varsa sen gelip 2 ile 9'u çarparsan Ahmet'in yaşını bilmiyoruz, x diyelim. X'in 2 katına, bir şeyin 2 katına eşit olabilir bu durumda. O zaman zaten x buradan ne olacak? 9 olacak. Yani Ahmet burada 9 yaşında. Ahmet 9 yaşında. Hemen şöyle yazalım. Ahmet burada 9 yaşında. Şöyle düzgünce yazalım. Hemen şunu silelim. Ahmet'imiz 9 yaşında burada. Şimdi Ahmet 9 yaşında da Canan mı daha büyük, Betül mü daha büyük? Ben bunu bilemem. Ama aralarında 2 yaş fark var ve Ahmet ortada. Bundan %100 eminim. Çünkü Ahmet'in yaşının 2 katı, ikisinin arasındaki yaş farkının 9 katı olması için ikisinin arasındaki yaş farkı 2 olmak zorunda bir şeyin 2 katı gelmesi için. 1 olduğu zaman olmuyordu gördüğünüz üzere. Zaten ardışık yaşlar varmış. Şimdi bu durumda en büyük kardeş Canan'dır. Bilemem sevgili arkadaşlar en büyük kardeş Canan mı?
Ahmet Canan Betül'den 2 yaş büyüktür. Sevgili arkadaşlar, kimin daha büyük olduğunu bilmiyorum. Canan mı büyük, Betül mü büyük bilmiyorum. Bu da kesin değil. Ahmet 9 yaşındadır. Kesin arkadaşlar. Cevabımız buradan yalnızca 3 gelmiş oluyor. Şimdi hemen yandaki soruya bakıyoruz. Şimdi bakın yandaki soru çok tipik bir soru tarzı. Ve bunu aslında yani bir ardışık sayılar mantığı sorusu olarak karşınıza geldiği zaman gerçekten denetleyici bir soru olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar diyor ki yukarıdaki bir sinema salonunda oturma düzeni gösterilmiştir. Bu salonda gösterime girecek olan film için bilet alan 4 farklı kişi tesadüfen arka arkaya olan biletler almışlardır. Bu 4 kişinin bilet numaraları en önden en arkaya doğru X, Y, Z ve T olmaktadır diyor. En önden en arkaya doğru. Doğru, okey. X eksi T, Y eksi Z kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar en önden en arkaya X, Y, Z, T. Yani şöyle şu X, şurada Y var, şurada Z var, burada T var. Böyle arka arkaya dizilmişler. Şimdi arkadaşlar bu işin güzel yanı şu. Bizim açımızdan bu önemli. Şimdi bakın 10 kişi var ya burada. Bakın 11, 12, bakın şurası 13. Şöyle daha başka renkle yapayım. Şurası 14, işte 15, 16, 17, işte 18, 19, 20 böyle gidiyor. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın bu bizim açımızdan oldukça kritik. Şimdi her seferinde 10, 10 gidiyor ya. Mesela 28 nereye gelir? 28 arkadaşlar 8'in arkasına gelir. Neden? Çünkü 28 niye 8'in arkasına gelir? 28 onar onar gidiyor ya. Onar onar gittiği için 28'i 10'a böl, kalan kaç? 8. O zaman 8.'ye gelir. Yani şunu demek istiyorum. Mesela yarın bir gün size geldiler şöyle bir soru sordular. Dediler ki işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 4'er 4'er gidiyor. 9, 10, 11, 12 nokta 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 57 nereye gelir dedi. Şimdi bakın 4'er 4'er gidiyor ya. 57'yi 4'e böl kaç kalanını verir? 1 kalanını verir. O zaman bakın burası hep 1 kalanını verenler zaten 4'e bölününce. Yani 57 buraya gelecek arkadaşlar. Çünkü neden? Bak 1 kalanını veriyor. 1 kalanını veriyor. 1, bak dikkat et, burası da hep 2 kalanını veriyor. 4'e böl 2 kalanını veriyor. 4'e böl 2 kalanını veriyor. Yani ilk sırada aslında o kalanların arkasına dizilirler. Burada da arkadaşlar bakın hep 4 4 artıyor, gördün mü? Burada kaç kaç artacak? Burada da 10 10 10 artacak. Bakın burası da 10 10 10 artıyor. Yani X Y'den 10 büyük, Y Z'den 10 büyük, Z de T'den 10 büyük bu durumda. Şimdi diyor ki bana X'ten T'yi çıkar. Bakın X'ten T'yi çıkar. Bak sıralama şöyle. X, Y, Z, T. X ile T arasında kaç var arkadaşlar? Bakın 10, 20, 30. Burası 30. X daha büyük. Y'den Z'yi çıkar diyor. Pardon. X daha büyük değil. T daha büyük. Sıralama arkaya doğru gidiyor ya. T en arkada. O zaman burası eksi 30 olur. T daha büyük bir sayı. Aralarında 30 fark var. T daha arkada. Doğru değil mi? Öyle okudum. X, Y, Z. Önden arkaya doğru. Okey. T daha büyük. Eksi 30. Y'den Z'yi çıkar. Şimdi Y daha küçük, Z daha büyük. Aralarındaki fark 10. O zaman burası da eksi 10. Böldüğüm zaman sonucumuz arkadaşlar buradan 3 gelmiş oluyor. Bu soruyu böyle rahatlıkla çözmüş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen geldik şöyle bir sonraki seçtiğimiz sorumuza. Bir sonraki seçtiğim soru bu. Oldukça güzel bir soru. Bakalım diyor ki n bir doğal sayı olmak üzere 1'den n'e kadar olan doğal sayıların toplamı A, 10'dan n'e kadar olan sayıların toplamı B. A artı B 1595 olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar.
Burası önemli. Şimdi birincisi A. 1'den n'e kadar 1, 2, 3, nokta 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 n'e kadar olan sayıların toplamı A. Şimdi diğeri de 10'dan n'e kadar. Bakın 10'dan başlıyormuş burada. 10, 11, 12, nokta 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 artı n, bu da B. Şimdi A ile B'nin toplamı 1595 ya. Benim hemen kafam şöyle çalışıyor. Şimdi diyorum ki ben burada eksik olan bir şey var. Bak şurada bu ikisini alt alta toplamış ya. İkisini alt alta toplamış. A ile B'yi toplamış ve 1595 bulmuş. Ben diyorum ki bak burada 1, 2, 3, nokta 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 9'a kadar olan sayılar eksik. Diyorum ki ben bunu da eklersem, bunu da buraya eklersem o zaman şu da A olur. Bu da A olur. Doğru değil mi? Yani iki tane A'nın toplamını bulmuş olurum. Yani aslında şu siyahla çizdiğim yere eklersem ben buradaki sayıya o zaman iki tane A'nın toplamını bulurum. Bu 1'den 9'a kadar olan sayıların çarpımı. 1'den n'e kadar olan sayıların çarpımı nasıl bulunuyordu? N çarpı n artı 1 bölü 2. Yani 9 çarpı 10 bölü 2. Burası kaç oldu arkadaşlar? 45. O zaman gelip ben buna 45 eklersem yani 1640 olursa burası, bu iki tane A'nın yani 1'den n'e kadar olan iki tane sayının toplamı. Peki o zaman ben bunu 2'ye bölersem ne geldi buradan? 820. 820 de bir tane A'nın toplamı. Peki 820 ne? 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı. Nasıl buluyorduk? N çarpı n artı 1 bölü 2 ile buluyorduk. Doğru değil mi? N çarpı n artı 1 bölü kaçmış? 820'ymiş. Bize neyi soruyor burada? N'i mi soruyor? A kaçtır diye. Yani direkt A kaçtır diye soruyor. A 820 bulduk. A'yı bulmuşuz zaten. Ben n'i bulmaya çalışıyorum. Şimdi o 1'den n'e kadar olan sayılar n çarpı, o zaman 820. Hemen şöyle çarpla çarptı. Ne oldu? N çarpı n artı 1 eşittir 1640. Ben 1600, özür dilerim. 1640'ın ben 1640'ı hocam nasıl bulacağım? Neyle neyin çarpımı olduğunu aradaki ben hiç böyle bir ezberim yok. Çocuğum neyin ezberin olacak? Bak izle şimdi. 1640 değil mi bu? 1640 arkadaşlar 40 çarpı 41'in çarpımıdır. He hocam sen nereden buldun? Çocuğum ben 40 çarpı 40'ı hatırlıyorum çünkü. 1600. O zaman bir tane 41 yani 41 ile çarparsam bir tane daha fazla 40 1640 olur yani. Direkt hemen gördüm zaten direkt bunu burada. 1640 olur. O zaman cevabımız 1640. Yani n'imiz burada neymiş o zaman? N'imiz 40'mış. N artı 1'imiz de 41'miş. O yüzden ben buradan A'yı zaten en başta doğrudan bulmuştum. Onu eklersem durum bu oluyor diye çözmüştüm arkadaşlar burada kısmı. Gelelim buradaki soruya. Burada arkadaşlar tatlış bir soru var. Bakın bir dizginin ve bir düzenin devamlılığı üzerine kurulu bir soru. Yukarıda beyaz ve gri renkli olmak üzere birim kare desenlerden oluşmuş dikdörtgen şekillerden ilk 4 adımın örüntüsü verilmiştir. İlk 4 adımın örüntüsü verilmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur diyor. Hemen bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar birinci şekilde beyazlara bakalım. 1 beyaz var, 4 beyaz var, 9 beyaz var, 16 beyaz var. Ben bir şey gördüm arkadaşlar bakın. Şekil 1 1'in karesi, şekil 2 2'nin karesi, şekil 3 3'ün karesi, şekil 4 4'ün karesi. Şimdi gelelim grilere. Grilere baktığım zaman burada kaç tane gri var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8. Burada 12.
Şurada 16, burada da 20. Ana 4'er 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 artıyor burası da. Okey. Beyazlar, grilerde 4'er 4'er artıyor. Diyor ki 8. şekildeki beyaz desen 64'tür. Abi kaçıncı şekilse onun karesi kadardı. Doğru. 10. şekilde gri desen 100'dür. Bakalım. Bak şimdi şöyle düşün. Birinci şekilde kaç tane gri vardı? 8. 2'de kaç tane? 12. Bize 10. şekli soruyor, doğru değil mi? Bak hemen yapalım. Aradaki fark kaç? 9. Buraya 9 tane 4 eklenecek. 4'er 4'er arttığı için. 9 kere 4 36. 8'e ekle. O zaman 44 olacak. 10. şekilde 100 tane değil. 44 tane vardır zaten. Gri şekil. Geldik buraya. 15. şekilde gri desen sayısı beyaz desen sayısından 195 fazladır diyor. Çok mantıksız geldi. Neden? Çünkü gri, beyaz desen sayısı zaten 225. Abi zaten 10. desende bile 10. şekilde bile 44 tane gri var. 15'te hani 225'i geçecek, bir de 195 önüne geçecek. Böyle bir şey mümkün değil. Ama ben 15. şekilde kaç tane gri olduğunu hemen bulurum. Bakın şuradan bulayım bunu da. 15. şekil ya. Arada kaç fark var? 5. O zaman burada 5 çarpı 4 artacak. Yani 20 artacak. Burası 64. Şöyle 64 olacak. O zaman 64 tane gri şekil vardır buradaki kısımda da diyebiliriz arkadaşlar. Bu soruda da. Evet, şimdi ne demiş? Yani bu da o zaman yanlış oluyor zaten doğal olarak. O zaman 3 de yanlış. Yalnızca 1 doğru buradaki sorumuzda. Hemen geldik buraya. Geliyoruz buraya. Bakın arkadaşlar çok hoş bir soru. Aynen bu dizilimi iyi öğrenmeniz gereken bir soru. Bakın yukarıdaki şekilde 12 satırdan oluşan bir kare sayısı 2 artı 9'dur diyor. 12 satırdaki bulunan kare sayısı 2 artı 9. Kare sayısı 3a eksi 25 olan satırla ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakın arkadaşlar burada pislik yapmış. Neden? Bu sefer 52. satırda bir tane var. 51. satırda 3 tane var. 50. satırda 5 tane var. Böyle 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 gidiyor. Bize 12. satır gerek. Şimdi ben şunu fark ettim. Bu sefer 2 2 artıyor. Peki 52'den 12'ye kaç fark var? 40 fark var. O zaman burada 40 tane 2 artacak. Yani 80 artacak. Ama birin üzerine eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani burası 81 tane kareden oluşacak. Peki 81 kare neymiş? 2A artı 9'muş. Hemen geliyorum. 81 eşittir 2A artı 9. Hemen 9'u karşıya attım. 72 eşittir 2A. A'mız buradan 36. Şimdi geldik şuna. Şuraya. 3A eksi 25. Yani 36 çarpı 3 eksi 25. Ne geldi? 83 geliyor arkadaşlar buradan. O zaman 83 kare olan. Arkadaşlar 83 kare olan ne kaçıncı? Abi ben 81 kareyi biliyorum. O zaman hemen 11. de 83'tür. 2 artar. Yani o zaman biz 11. satırla ilgili konuşuyoruz. 83 kare olan satırla ilgili hangisi doğrudur diyor. 11. satırı konuşuyoruz. 1. 12. satırı ardışık bir çift satırdır. Yanlış. 12 satırı ardışık bir satırdır. Evet. 11. satırı ardışıktır. Yanlış. 11'in kendisi 13 ve 14'te değil. Cevabımız net bir biçimde Bursa oluyor arkadaşlar buradaki soruda. Şimdi gelelim buraya.
Ezgi 17'den 33'e kadar olan sayıların her birini ayrı ayrı kağıtlara yazıp torbaya atıyor. Daha sonra bu kağıtları torbadan tek tek çekip topladığında 398 olarak buluyor. Fakat bir sayıyı torbaya atmadığını fark ediyor. Hangi sayıyı torbaya atmamıştır? Çok basit bir soru. Şimdi arkadaşlar 17'den 33'e kadar topluyor. Şimdi burada bir şeyi unutuyor ve unuttuğu zaman 398 çıkıyor. Arkadaşlar ben bunların normal toplamını bilirsem zaten, hani buradan normal toplamını bilirsem olayı çözerim zaten burada kısımda. Şimdi bu bizim açımızdan önemli bir kısım. Neden önemli bir kısım? Şimdi 17 ile 33'e kadar olan sayılar, 17'den 33'e kadar kaç tane sayı var diye ben sana sorsam. Eğer keriz gibi 33'ten 17'yi çıkarıp yani kaç buluyorsun? 16 buluyorsun. 16 diyorsan yani seni artık yani sen iflah olmazsın. Bak bunu net söyleyeyim. Neden? Çünkü beni dinlememişsin. Yani benden TYT en azından dinlememişsin. Şimdi gel hadi burada 2x'e denk geldik bir şekilde. Bunu konuşalım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu önemli. Şimdi birden başlayıp 2, 3, nokta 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 8. Burada kaç tane sayı var? 1'den 8'e kadar olan sayıları. Bravo bak tebrik ediyorum seni ya. 8 tane sayı var ya vallahi mükemmelsin ya. Şimdi 8'den başlayıp 9, 10 diye devam ettim. Burada 16 yazdım. Burada kaç tane sayı var? 16'ya kadar olan. Kaç tane? 8 değil mi? 8 değil çocuğum. 9 sayı var burada. 9 sayı var. 9 tane sayı var burada. Neden? Şimdi dedin ki hocam ben bundan bunu çıkarıyorum. Ula bundan bunu çıkarıp 8 buluyorsan o zaman bundan da bunu çıkarsaydın o zaman. Mantık aynı değil mi matematikte? 8'den bir çıkıp 7 sayı demedin, orada 8 sayı dedin. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar bununla bunu çıkardığın zaman aradaki boşluk sayısını bulursun. O yüzden 1 eklemen gerekiyor. Yani 8'den 16'ya kadar kaç tane sayı var? 9 sayı var. 16'dan 8 çıkarıp 1 eklemen gerekiyor. O yüzden bu bir bir artan sayılardaki en büyük hatalarınızdan bir tanesi bu. O yüzden bunu yapmayın. Yani 17'den 33'e kadar kaç tane sayı var? 16 sayı yok. 17 tane sayı var arkadaşlar burada. Terim sayısı 17. Terim sayısı çarpı ortanca terimde hatırlarsanız. Terim sayısı çarpı ortanca terim, terimler toplamı. Ortancayı nasıl buluyoruz? İlkle sonu topla, 33 ile 17'yi topla. 50, 2'ye böl 25. 17 çarpı 25. 17 çarpı 25 kaç gelir sevgili arkadaşlar? Vallahi kaç gelir? 425 gelir arkadaşlar. Hocam sen bunu nereden biliyorsun? Bak çocuğum şimdi izle. Şimdi 17 tane, bak her 4 tane 25 bir 100 eder arkadaşlar. Şimdi bu 17 tane 25 aslında 16 tane 25 artı bir tane 25. Yani bunda kaç tane 4 var? 4 tane 4 var. Yani burası zaten 400 etti kafadan. Şurası da 25. Yani 425. Direkt buldum. 425 olması gerekiyormuş toplamları. Ama ne olmuş? 298 olmuş. Abi o zaman sen 27'yi saymadın. Yani 27'yi Torbaya atmamış. Fakat bir sayı 27'yi torbaya atmamış. Toplamları 425 olması gerekiyorken 398 oluyorsa 27'yi torbaya atmayı unutmuşsun anlamına gelir net bir biçimde buradaki durum. Geldik buraya. Aşağıdaki daireyle birbirine bağlayan doğru parçalar arasındaki daire işlemi sayılarla uygulanıyor diyor. Bakın ne yapmış? 12'ye 13 eklemiş, 25 olmuş. 25'e 14 eklemiş, 39 olmuş. 15 eklemiş, 54 olmuş. Böyle böyle ekleye ekleye gidiyor. Yani aslında burada 12'den başlayıp, bakın şurası 837. 12'den başlayıp A'ya kadar olan sayılar var. Hatta yok, B'ye kadar. A burada bir sayı, B'yi ekliyoruz en son. 12'den başlayıp B'ye kadar olan sayıların toplamı 837'ymiş. O zaman diyor ki B sayısı kaçtır? Yani bu o anlama geliyor. Hep alttakini ekleyerek gidiyor. 12'den başlayıp B'ye kadar olan sayıları toplayıp 837 buluyor. Okey. Şimdi biz nasıl bulacağız arkadaşlar bunu? Terim sayısı çarpı ortanca terim. Şimdi ben kafası çalışan bir insanım. Şıklara bakıyorum. Valla 42 gözüme çarptı. 42'yi alayım diyorum. Tamam mı burada? Şimdi o zaman şuraya 42 dedim. 40 da diyebilirdiniz bu arada. Ben kafadan bir tane aldım. 42. Neden? Çünkü terim sayısını kolay bulabilirim diye. Nasıl kolay bulabilirim? İkisini birbirinden çıkardım. 42'den 12 çıkar. Aradaki fark kaç? 30. Ama bir tane fazlasıydı. O zaman terim sayısı 31. Ortanca terimde şu ikisinin toplamının yarısı. Yani 42 ile 12 topla 54. Yarısı 27 oluyor bu durumda. Yani 31 ile 27'yi çarpacağız. Çarpalım. Kaç etti 31 ile 27'yi çarparsak? Valla 30 ile 27'yi çarparsan 27, 27, 27, 81, 81 ne etti? 810 ediyor. Bir tane daha 27 eklersen 837 ediyor. Oldu mu ya direkt? 837 ediyor galiba değil mi? 31 çarpı 27, 837. O zaman arkadaşlar tek de buldum vallahi. Bir hatam yok değil mi? Baktım da bir hatam yok, buldum. Evet, gördüğünüz üzere cevabı tek atışta buldum. Ben de beklemiyordum. Ama tek atışta cevabı bulmuş oldum. Yani buradaki sistematiği çözmüş oluyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.